Hepinize merhabalar arkadaşlar. Müslümanlar kanalına hoş geldiniz. Bugün küçük arabalarımı göstereceğim size. Kıskanmayın, belki bir gün zengin olup alabilirsiniz. Belki bir gün. Benim en sevdiğim, en güzel sevdiğim araba arkadaşlar. Şu araba, bir de şuradaki tır. Bu ikisini çok sevdim arkadaşlar. Siz hangisini sevdiniz? Yorumlara yazın ama yorumlar kapalı. Büyüyünce açacağım. Büyüyünce yazarsınız. Burada akülü araba var. Şuraya şarjımı takıyorum. Ve tabletimi de akülü arabanın içine koyuyorum. Şurada yatağım var. Arabalar da var. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.